Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hileyle pet çalacağız. Ama durun bir. Az önce sesim gelmediyse çok özür dilerim. Allah dur. Çilibuz taşımışın en iyi pet. Serverdaki bu Los Tipi Topi Tacos. Böyle alabilir miyim lan? Hile açıkken. Bak alınmıyor. Evet. Burası bu ne oraya? Auto lock base açtım. Oğlum niye base'ime toparlanıyoruz? Baksanıza herkes base'imde. Bir. Ya ne yapmayı deniyorsun sen? Ne yapmayı deniyorsun? Allah rızası için. İyice de delirdiniz yani. Bu arada arkadaşlar mobile de şey geldi. Shift Lock. Ben şu an Delta'dan yapmıyorum. Ama herkes base'imde yemin ediyorum ki ha. Harbi herkes base. Auto lock base diye bir şey açtım. Kapatacak mı onu göreceğiz. Ben burada bekliyorum. Aha bakın bakın. Neyi var adamın lan? Bombası vardı. Ananın amı. Amos. Amodu Amos. Amos. <coughs> Ama Shift Lock'un gelmesi çok iyi oldu. Yani. Bakın şuradan da saçlı derseniz bakın ayarlardan burada mobil shift lock yazıyor. Oradan açabilirsiniz. <coughs> Hadi lan. Otomatik kapatırsa çok güzel oğlum yani. Bakalım kapatacak mı? Ben bakın şuradan göstereyim. Auto lock base açık. Şu her şeyimi çalıyorlar. Kapa kapa kardeşim. Ananı. Kaka ya alamayacaksınız niye benim? Aha. Adamım ya ben de body swap attılar. Ata ata. Ne diyeyim ya?
Çonini Sakonini. Şempanzini bananini. Ben bir farklı server'a geçip geleyim. Buradan bir totem yapalım. Belki iyi gelir. Gözümü kapadım şu an. Rastgele bir tanesini tıkladım. Bu geldi. Totem işe yararsa çok güzel. Hileyi açtım bir anda iyi biri girse. Of ne güzel olur da güzel ne olur. Ne diyeyim artık, ne diyeyim artık. Strawberry Elephant gelsin, Semi gelsin server'a, Strawberry Elephant olsun bir sürü. Hatta Skibidi tuvalet. Hadi be gir artık. Ya 6. sıradan başlıyorum. Ben bekliyorum hala. Şöyle başka server'a geçelim mi? Dur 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 hariç tutalım. Zura çektim. Şu çıktı şu. Grow a Garden'da da kesin iyi bir şeyler vardır. Çalarız, neden Grow a Garden'ı tuttuğunu sorgularız ona. Vardır inşallah. Yani iyi pet olmasını istiyorum. Spagetti tuvalette falan. Ya burada da 3. sıradayım amına koyayım. Düz gireceğiz.
Ya oğlum Krabba Limonette niye çalıyor ya? Hile mi bu? Ne yapıyor bu? Öldü. Açalım şuradan Chili Hub'u. 2 milyonluk Junior Cisterna var. He, Galaxy nadirdir bu arada. Galaxy. Çalacağım ben bunu. Hadi açıl 3. Aldım, yeniden gireceğiz. Ne deniyorsun ya? Hayattan bıkmış herhalde. Çili yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Durun ben bir reset çekeyim. Bug'a girdi oyun. Bakın taretten işlemiyor zaten.
Son 9 trilyon kaldı aslında Rebirth yapmama. Şu Pandanini Frostini kaç efekti acaba? 3. Bir tane adamla Pandanini Frostini görmüştüm. 6 efektli 7.9 milyon veriyor anasını. Adım Brainrot God Lucky Block. Lan babama, babana, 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 babana. Babanın base'i nerede? Burada bak çaldırmış herhalde. Ben çalacaktım la o sen ne şey yaptın? Brrr şibili nom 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 yes yes nom yes yes. Hadi ya şu videoyu bir şey çalmak istiyorum. Video uzamasın. Neyse bari biraz beklerim. İyi bir şey gelirse ben diyeceğim size. Ya arkadaşlar şu an serverda hiçbir şey yok. Delireceğim. 2 saattir server dolaşıyorum. Aa serverda tekim amına koyayım. Bu ne ya? Aga bu ne, ortadaki en iyi peti gösteriyor artık. Adamların base'i bomboş. Farklı server hemen. İlla bir şey mi çalmalar mı gelir diyecektim. Ha, şaşırttı. Lan niye serverda iki kişi var ya? En iyi pet ne Allah rızası için? Bombardino Crocodilo mu? Rainbow Candy. Ya Allah'ım ya. En iyi pet ne acaba? Çok merak ediyorum yani. Oyun en iyi petinin bütün efektli hali. Hatta Skibidi Tuvaleti bile ben hiç görmedim.
Değişti en azından yani. Ha durun lan. Arkaları arkala çalayım bari. Şu an serverdaki en iyi peti ben çalıyorum. Tabii benim base'im dışında. Aa, vurdu ya, dur. Hayır, olamaz. Hayır. Urkaler orkala oyunun en iyi peti o. Hayır, çalamadım. Çok üzgünüm. Ya oğlum, ne yapak orkaları orkalayı. Bir yerimizden çıkacak, bir yerimize girecek, yemin ediyorum ki. Bekleyeceğiz artık. Arkadaşlar 2 saattir bekliyorum, hala orkalar orkalar var. Vereceğim, neyse, bu nasip mi? O zaman bu videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.